<coughs> Merhaba oyun sevenler, sizinle birlikte bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ne Brawl Stars bilmiyorum. Geldiğin oyunlarda gelir yani bir şekilde. Oyun bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar oyun çabuk yapacağım. Arkadaşlar çabuk oyun. Dilim dönmüyor lan. Bakın. Ücretsiz. Oha, iki bin T L mi? Lan case iki bin T L mi? Oo, case şimdi alanlar acaba ne kadar zengin. <clears throat> beş kredi, yes. Sana bak şimdi, şimdi size bir şey diyeceğim. Şimdi ben buradan Go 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 go! Bak. Neden Max'a sadece gene var biliyor musunuz? Çünkü bana Star Day'sinden Tala çıktı abi. Şaka gibi yani. Yani etkinlik sonrası çıktığı için de <laughs> Sonra ben bana Star Day'sinden o çıkmadı.
Bulletstorm!
Şey çıktı, sen çıktı.
Time to hit 'em with the old one two.
Neyse bunlar ben mağarası var. Efkar acayip kupa kaybettim. Neden acayip kupa kaybettim? Sonra arkadaşlar özgünlük başladı. Türkiye'de biliyorsunuz. Oo, bir tane daha Frank var. Onun var ya, ona ne yapacağım arkadaşlar. Bak şu tekmeleri görüyor musunuz? Biraz tehlikeli. Abi iki bin kırk vuruyor bir yakından yani bayağı iyi. Yok, kontrol etmek için de şöyle şöyle hafiften vurabiliyoruz.
Enjoy it while you can.
Hayır. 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 Ne yapıyor? Aa, yapıştı la. Tamam. Şu bugün çok kaybettim, o yüzden ciddi oynayacağım bu sefer. Yani sizi güldüreceğim falan. Biliyorsunuz değil mi lan?
All right, you'll get a kick out of this.
Bir tane de e, şey var, dünya ünvanı var. <clears throat> Abi oraya falan bilmeyeceğim. Hiç umurumda bile değil orası. Hiç bilmiyorum. Ben bu arada sessiz sessiz çevirip atmaya planlıyorum ama. Abi bir dakika. Dolphin. Dolphin'e hiç sevmedim. Adam en alt. Bu sefer iki bin Abi bu oyun güzel bak. Kaçmasız kalıyor. Şöyle ben buldum. Ya bir tane güç puanı alayım sırada ya. Allah Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber geliyor. Alın birisi canını azaltsın, o zaman görüşürüz ama. Tamam.
How do I look?
Acaba ultimle kaçabilir miymiş? Ultimle kaçabilir. Kendi ultisi yapışıyor mu abi? Ee, neyse bu videoda onu deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar videoyu biraz kısa tutacağım. Şu an sen izlemiyorsunuz. Niye izlemiyorsun? Beni niye sinirlendiriyorsun?
Wanna fight the fang?
Mesela video montaj gelecek kesinlikle. Gelecek. Gelecek montaj, niye gelmesin? Şöyle görüyorsunuz çekiyorum da. Mesela arkadaşlar öbür videoda ChatGPT ile falan bir kapak ayarladım. Kimse beğenmemiş. Neden ki? Ben çekeyim. Ben abi ya belki de. Hangi savaşçı lan? İlk defa savaşçı görüyorum. Kostüm biraz var. Bu göz mü işareti? Hayır. Oo, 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 neler oluyor? Oha, oyun yüklü. Hayır. Hayat şaşırtır. Yaklaşırsan ölürsün yani.
You're so
Çok kötü bir deneyimde.
My foot, your face, it's on! Free refills on foot.
Arkadaşlar kulüp kuruyorum. Kulüp kuruyorum. Hadi bakalım kulüp kuruyorum. Kulüp kulüp. Kulüp nerede? Kulüp rozetimiz böyle bir şey olsun. Nasıl bir şey olsun bilemiyorum. Şu kral tacı olsun. Sarı. Dur bakalım. Trump adamlar. Yok ya. Trump'e. Trump'e kardeşlerim. Abi sığmıyor. Trump'e kankaları. Ha. Trump'e kankaları. Açıklama. Eğer kanalımı biliyorsan gel kardeş. Antrenman kanalı bilen gerek. Gereken kupa kaç olsun? Her şey yazar. Kupa kasılır. Aşamalı Kasılı. Şu anda ne kasılsın? Görev yapılır. Ya açamalı için ama gelen kupa bin olacak. Oluşturduk. Evet. Burada tek kişi. Ama mutluyum. Yalnız ama güvendeyim. Arkadaşlar isteyen gelebilir. Yani bin kupa üstünde. Ya zaten oğlum. Zaten dört yüz kupa geçmeyenler kulübe giremiyor diye biliyorum.
Assault and buttery.
Şey çıktı. Allah oğlum kalbim iniyordu ya. Bir de bu videonun son maçında başka karakterle daha oynayacağım. Oha oha bir dakika oha. Yavaş. Bu videonun sonunda başka bir karakterle daha oynayacağım. Sizce o karakterlerle oynayayım mı oynamayayım mı onu siz seçeceksiniz. Oo, ödüm patladı ya.
A worthy adversary.
Yalnız bunun zehri çok sağlam buranın ya. Buranın zehri oğlum ne kadar sağlam. Crow'unki Crow mesela çok az. Biliyorsun zehri. Crow'un zehri az vuruyor da. Ama zehri bu gel. Abi Shelly var ya. Shelly oluyor. Orada da Spike var. Burada da ya. Bu lan ne sen nesin? Ya ya kalmış lan. Aa dur dur. Şu an öldürebilirim. Takım mısınız ya? Takım istemiyorum ya. Adam karşılık bile vermedi. Ultisi var, ultisi var. Ultisi var. Yok ya. Ha, ben buradan gitmiyorum, çıkmıyorum, şey yapmıyorum. Ha, buradan giriyorum hadi ya. Bak şu an çok tehlikeli. Oo tamam. Oradan bile size doğru yaklaşıyor. Aslında ben onu alabilirim. iki bin vurdum çünkü.
Enjoy it while you
Abi onun sekiz bin canı varmış. Ben onun altın canı var zannediyorum. Şimdi videonun son ee, evet.
My foot, your face, it's on.
Bir şeyine geleceğim. Şimdi diğer videoda Mayın elimle mi oynayayım? Mayın elim olmayan karakterlerle oynayayım bence. O zaman diğer videoda Jane Oak'la mı oynayayım?
Melody. Middle-aged mayhem.
Yoksa ta, e, yok, Tara'yla mı? Tara'yla mı?
My love is Battlefield.
Bence Tara.
Oh, you got banned!
Ha, Tara'yla yapıyorum. Mesela bu videoya iyi bir montaj ver. Bakın ne konuşuyorsunuz ya? Montajlı olun. Montajlı. Mesela benim kulaklığım var. Onunla da video çekebilirim isterseniz. Kulaklık çekeyim mi? Hızlı. Zaten sonra Hadi gel, sıkıyorsa gel. El Primo no. Ya ağlamayın ya. Hadi hadi hadi. Aa. Talayla daha iyi oynayacağım ama neyse. Talay mine yapalım ya ben kendime. Sizce Minecraft'tan nasıl değil mi? Max var, Edgar var, Frank var, Colt var şimdilik yani. Belki ileride bir birisi daha karışır. Mesela Tala şu an karışıyor çünkü Talay iyi oynamıyor. Yani. Tamam, Talay'la bir, birinci olursam ya da J Yok'u da oynayalım. Ee, birinci olursam birinci olursam hangisi birinci olursam ondan şey yapacağım. Tamam. Hangisi birinci olursam ondan oynayacağım. Ya da hangisiyle daha iyi sonuçlarını seçeceğim. Bir daha sen ulti at anlamıyorum. Uy, uy. Abi ben Talacıyım. Tamam, Talay'la birinci oldum. Talay'la oynayalım. Ve bu videoda buraya kadar dar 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 sadece
Epic.
Destansı. Hadi destansıdan bir şey. Bir kere daha oynamayacağım Talay'la. Tamam, bir kere de J yokla oynayalım.
My
J yok az vurduğu için kötü oynuyorum. Tabii. Oğlum on bir dakikalık video ya. Uzun oldu biraz. Neyse on üç dakikalık oldu. dört dakika bakacağım arkadaşlar. Bakacağım mı? Sen oğlum ben acıkmışım lan.
Kicking it old school.
Ben acıkmışım kızarttığıma göre. Arkadaşlar şöyle hızlı vur. Vur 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 vur. Hadi sağ sağ sağ.
I love you all.
Bak hem bin iki yüz vurdu. Hızla neredeyse hiç vurmuyor. Hızla.
The rhythm of your heart.
Hızla. Ama ben on iki fark için. Tabii ki de on iki. Aa doğru la, böyle bir özelliği var onun için. Çok iyi bir özelliği. Bu özelliği çok iyi. Top dediği şey de işte. Aa benden daha hızlı çıktı.
My
Oo, ne yapıyor abi? Ha tamam, bu benim dikkatsizliğim yüzünden. Bu benim dikkatsizliğim yüzünden. Bir daha, bir daha. Ha, benim dikkatsizliğim yüzünden. Ama Talay'la iyi oynuyor.
The stage is set.
Ya bu özel çok seviyorum. Şeyin içinden geçiyor ya. Mutfağın içinden geçiyor ya. Adam oraya kendini kapattı mı?
Ay bak bir güç puanı aldım. dokuz yüz mü? La hadi. Artık bin vur bir zahmet. Bin vursun artık. Oo, abi yok yok. J-Young benim adamım değil ya. Ben parayla oynayacağım abi.
Kicking it old school.
Ve bu videoda buraya kadarmış arkadaşlar.
Ghetto Kiss time.
Bay bay. B Y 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 Y.